Hepinize merhaba arkadaşlar. Günaydın. 100 günde 100 kilo oluyorum. Videomun ikinci günü. Uyandık. Saat ortalama saat 9 gibi şu an. Şimdi dişlerimi fırçalıyorum. Tuvalete gideceğim. Ondan sonra kahvaltı hazırlayacağım. Şimdi saat 9.30 oldu. Hemen anneme tandırda katıklı ekmek yaptırdım. Taze sıkılmamış portakal suyumuz. Dolduralım. Şimdi susuyorum ve yemeğe odaklanıyorum. Evet arkadaşlar, günün ilk öğünü bitti. <clears throat> Kahvaltımızı ettik. Arkadaşlar 100 kilo alıyorum. 100 günde 100 kilo alıyorum. Videomun ikinci günündeyiz bugün. Az önce kahvaltı ettik. Sonra öğlen yemeği yedim. Şimdi fotoğraf olarak koyacağım zaten buraya. Şimdi arkadaşlar çok güzel tepkiler geliyor bu arada. Çok güzel iltifatlar geliyor. Hepinize teşekkür ederim. Tabii yorumlara yazmıyorsunuz. Bu beni kırıyor. Hepiniz özelden yazıyorsunuz ama yorumlara yazarsanız daha mutlu olurum. Yorumlarda denemek istediğim yemek olursa ya da böyle beğendiğiniz bir tarif olursa yine buradaki mutfaktaki imkanlarımla video çekmeye çalışırım. Şimdi de şöyle çok sorulan bir soru var arkadaşlar. MasterChef'e neden katılmıyorum ya da katıldım mı ya da elendim mi? O TV8 önünde çektiğim video ne falan diye çok soranlar olmuş. Şöyle arkadaşlar, ben 2021 yılında MasterChef'e katıldım. O zaman pandemi vardı bildiğiniz üzere. Abimle beraber İstanbul'a gittik. İstanbul'da mülakata geçtim. Dörtlü, 4 kişilik gruplarla alınıyordu. Tek tek 2-3 dakikalık bir süre veriliyordu size. O 2-3 dakika boyunca işte kendinizi anlatıyorsunuz. İşte neden katıldığınızı gibi şeyler. İrem Kanan vardı. İrem Bey'le beraber. Orada birebir değil ama kalabalık bir ekip vardı. Onunla birebir ben bir iki dakikalık bir muhabbetim olmuştu.
Şöyle pandemi olduğu için tek seferde alamıyorlar zaten. Çok kalabalık olduğu için başvurular. Benim üniversiteden ikinci öğretimde okuyan bir abim beden eğitimi öğretmenliği yapıyordu. Ama hobi olarak da Adıyaman'da aşçılık okuyordu ikinci öğretimde. Mehmet abi katılmış. Mülakata çağrılmış. Mülakattan sonra ona onay verilmiş. Yani gel şeflerin karşısına çıkabilirsin diye. Sonra ondan sonra ben gidip mülakata katıldığım için iki tane arkadaş bildiğiniz gibi ya da birbirini dışarıda tanıyan iki kişiyi aynı anda yarıştırmıyorlar. Daha önce böyle bir şey yaşanmış. Tabii haberleri olmadan. İkisinden birini elediler. Bende de Mehmet abi kabul edildiği için ben kabul edilmedim. Sonra Mehmet abi de zaten şöyle o da şefleri geçti. Şefleri geçtikten sonra da Üçlü Değerli da elendi. Onda eline emeğine sağlık. Teşekkür ederim ona da. Yani böyle arkadaşlar. MasterChef'e 2021 yılında katılmıştım. Sonra bir daha katıl katıl diye çok ısrar ediyorlar şu an. Bilmiyorum. Belki <laughs> bir sonraki sezon olabilir. Ama şu an düşünmüyorum MasterChef'e katılmayı. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Çünkü kısa bir video olacak bugün. Çok bir şey yapmadım çünkü yemek yedim oturdum, yemek yedim oturdum. Bugün off day. Spora da gitmedim. Spora da yarın gideceğim. Yarın gittiğimde de yine size ufak bir spor detayı çekerim. Ya da giderken. Ya da gün içinde bugün yine bir şeyler yaparsam çekerim.